Sen Yusuf olmalısın. Sen Yusuf olmalısın. Sen Yusuf olmalısın. Yusuf olmalısın. Sen Yusuf olmalısın. Sen Yusuf olmalısın.
Evet, ben Yusuf'um.
Biliyordum. Bir gün seni göreceğimi biliyordum.
Peki siz kimsiniz?
Geçmiş dönemlerden, tarihin bağrından biri.
Beni nereden tanıyorsunuz?
Eski peygamberlerden biri başına gelenleri bana anlattı. Ve ben sana hayran kaldım. Seninle görüşmeyi çok arzuluyordum. Ondan senin işaretlerini vermesini istedim. Bir gün bu kuyuda, dünya kuyusunda ortaya çıkacak dedi.
Ve siz de burada beni bekliyorsunuz yani.
1200 yıldır seni bekliyorum.
1200 yıl mı?
Evet, bir kurtarıcı bekliyorum. Senin geleceğini söyleyen peygamber bana git, dünya kuyusunun dibinde otur. Bir gün Yusuf gelecek dedi. Ve bugün o vaat edilen gündür.
Ben de sizi gördüğüme sevindim.
Ben bütün peygamberlerin huzuruna çıktım ve her biri sana bir mesaj gönderdi. Hud peygamber, Yusuf sen adilsin, mazlumların hakkını al dedi. Salih peygamber, Yusuf seninle lakabımız aynı, kulların haklarını almak için ayağa kalk dedi. Yunus peygamber, Yusuf sen geçmiş bütün peygamberlerin varisisin, onların getirdiklerini hayata geçir dedi. Gelişini müjdeleyen peygamber sana bir işaret gönderdi. Vaat edilen, vaat edilen.
Vaat edilen mi?
Size minnettarım. Değerli bir işaret. Şimdi benden ne istiyorsunuz?
Hiçbir şey, sadece seni görmeyi istiyordum. Ve gözlerim seni görmekle aydınlandı. Artık hiçbir arzum kalmadı.
Nasihatinize ihtiyacım var. Bu dünya kuyusunda işime yarayacak bir şey söyleyin.
Dünyanın sırrı senin ellerinde. Senin nasihata ihtiyacın yok.
Hangi sır?
İyi bak. Her elinde kaç parmak ve kaç mafsal var.
5 parmak ve 14 mafsal.
İşte bu söylediğin şifre. 5 ve 14.
5 ve 14 de neyin nesi?
Bu şifre son peygamberin zuhuruyla çözülecek. Varlığın sırrı bu iki rakamda gizlidir. Bunlar sana rahat ve huzur verecektir. Rahat ve huzur verecektir.
İhtiyar! Bekleyen adam neredesin? Rüya görmüş olmalıyım.
Dünyanın sırrı senin ellerinde.
Niçin bu mührü sıkmak bana huzur veriyor?
Fırtına dindi. Ne zamana kadar burada kalacaksınız? Gitmiyor muyuz?
Yusuf! Yusuf!
Levi! Levi sen misin? Ben yaşıyorum.
O yaşıyor. Yusuf yaşıyor.
Yusuf!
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 Ben yaşıyorum. Yaşıyorum.
İçiniz rahat etti mi? Ne duruyorsunuz? Hadi gidelim.
Duymuyor musunuz?
Gidelim artık.
Senin boğulmandan korkmuştuk Yusuf. Niçin cevap vermiyordun?
Ben de nasıl kurtulduğumu bilmiyorum. Beni dışarı çıkarın. Ben korkuyorum. Burası karanlık.
Yapamam bunu Yusuf. Taş yürekli kardeşlerim buna izin vermeyecektir. Katlanmak zorundasın. Allah'a tevekkül et. Vakit geç oldu Yusuf. Bizim gitmemiz gerekiyor. Ama ben yakında döneceğim. Sana su ve yemek getireceğim. Merak etme.
Suyun tuzluluğunu aldırma Yusuf. Sana tatlı su getireceğiz.
Demek ki daha işin başında onu öldürmeyi planlamıştınız. Bu suyun tuzlu olduğunu ve onun susuzluktan öleceğini biliyordunuz.
Biliyordum ama Yehuda bunu söylememe izin vermedi.
Gidelim artık. Yolumuz çok uzun.
Su tuzlu değil.
İsrailoğulları gitti. Ben de gitmek zorundayım.
Levi, ben korkuyorum.
Yarın yine geleceğim. Ama bu gece dayanmalısın.
Levi! Rubin! Şimon! Geri dönün! Beni yalnız bırakmayın!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.